Bana da oğlum.
Ölümsüz aşk var da ölmeyen aşk var mı?
Arka var. Tam sol, aynı orada.
Beni öldüren atışlar değil o bakışlardı. Ölümsüz aşk var da ölmeyen aşk var mı? Beni öldüren atışlar değil o bakışlardı. Sana yazılan değil senin yüzünden silinen şarkılar mı? Hangisi daha zor, silah mı yoksa gözyaşını saklayışlar mı? Ayakta alkışlar mı, ayağa atışlar mı? İki şık da okey, yalan söyle, ikisinden başka bir şık var mı? Tetik düşürür kırmızı ışıkta benim jokey. Seni seviyorum ya da işli be. Diller farklı, duygular farksız. Kaç kere baktım kilitli kapının deliğe. Era7capone kafadan kırık rahatsız. Tıraş Fransız, avi abi Alman. Herkese ormanımızdan selam. Acilen lazım kekem toparlanmam. Gözlerin hala aklımda bebek her an. Kurtulmak unutmaktan daha zor. Ayrılığı bilirsin, yalnızlığı bana sor. Hasmına değil şakağına silah dayamak neden iki kat daha zor? Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan 5 kat saklamak herkesten gözyaşlarımı.
Helal. Al benim pompalı var.
Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan 5 kat saklamak herkesten gözyaşlarımı.
Ah. Gözlerine kandın, yaşın ve salaklığın. Hala sende mi aklın? Bir yalana inandın, sarıp bir tane yaktın. Çıkak ana her ihtimale vardım. Hedefim paradis, yatacaktım hapis.
Sakin sakin sakin.
Dostlarım aramadı bile, acı pis. Mutluluğu bulamadım diye bu matiz.
Aynen.
Soruyorlar unutamam seni, o da siz. Kendine bir valiz yap, seni koluma taktım.
Ulti de gitti ya.
Bıraktın çok iz, yanlışı bana yağdın.
Vereceğiz mi acaba orada?
Özür dilemek hiç, affedemem kızım artık.
Oy. Oy.
Dua et evimiz yerine kafamı dağıttım.
Helal.
Boğaza kadar battım, boko hiç şüphesiz.
Bir iki vurur herhalde ya.
Artık adamın üstüne çiz.
Oy.
Tüm resimlerimizi masaya diz. Eski bir fotoğraftan ibaretiz biz. Gülüm benim, gülümse çiz.
Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan 5 kat saklamak herkesten gözyaşlarımı. Bana sor mutsuzluğu, bana sor bütün acıları. Daha zor silahtan 5 kat saklamak herkesten gözyaşlarımı.